Sevgili Oğlak Burcu dişiller, hepinize selam olsun. Şubat ayı size hangi enerjilerle gelecek ve Şubat ayının gündemi sizin için nasıl olacak? Bunlara bakacağız. Öncelikle ayın enerjisi nasıl gelecekmiş size? Bununla ilgili kartlarınızı çekeceğim. Sistemden açılımı dinlediğiniz anda şifanın aktif olmasını talep ediyorum ve en doğru, en açık bilgileri kartlar aracılığıyla bize iletmelerine niyet ediyorum. O gökkuşağıyla geldi ayın enerjisi. İçinizi darlayan kara bulutların dağılacağı sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağının sizi sarıp sarmalayacağı ve iyileştirmek üzere geleceği bir süreç. Bu gri alanın artık güneşle, aydınlıkla, ferahlıkla sarıp sarmalanacağınız bir süreci anlatıyor. Oğlak Burcu dişiller için ve çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluktan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak. Belki de bir takım hayal kırıklıklarıyla uyanacaksınız. Şefkatli ve duyarlılık gösterdiğiniz bir takım konularda görünenin öyle olmadığıyla yüzleşip belki canınız bir tık yanacak ama bu sizin uyanmanıza, dolayısıyla empati duygunuzla sempati duygunuzu karıştırmayarak olanı olduğu gibi görebilmek için belki de bu güneşin doğmasına ihtiyacınızın olduğu bir süreç ve dönemden geçiyorsunuz. Enerjiler bunun yakın olduğunu söylüyor Şubat ayında. Peki hangi konularda hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ki Şubat ayı size neler getirecek bu konuyla ilgili? Hemen bunları da kartlarımızda bir soralım. Deste enerjisi yıldızla geldi. Evet, yıldızınızın, şansınızın yükseldiği bir gece kartı olmasına rağmen gündüz gibidir bu kart. Fakat aldığınız ve verdiğiniz arasındaki dengeyi dikkate almanız gereken bir süreç. <clears throat> Tertemiz, masum bir duyguyla içsel ve dışsal alanlarda çırılçıplak bütün gerçekliğiyle durduğunuz, sezgilerinizin kuvvetlendiği, hem sezgilerinizin hem de o toprağın sağlam, güvenli bastığı yerde o sağlam köklenme haliyle hareket ettiğiniz bir süreç olacak. Elinize attığınız şey sizin için yıldızınızı yükseltecek, parlatacak bir süreç olacak gibi gözüküyor. Bir tek burada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Sistem size bir yerden verirken Suyun kaynağı elinizde ve bir yerden verirken siz bir yerden nereye fazlasıyla döküyorsunuz, heba ediyorsunuz? Geçmişte nerelere takılıyorsunuz? Buraya bir bakmak lazım. Böyle de bir uyarısı var bu kartın. En azından şu an bana akan enerji öyle sevgili Oğlak burçları. Peki bakalım zihninizde Şubat ayında neler can bulacak? Nasıl mevzular var? Erteleme. Bir takım konularda karar vermeniz gerekirken siz erteleyerek, tam burada sorumluluktan kaçmak vardı ya, bir hayal dünyasına kapılıp olur gelir geçer. Yani gerçeklik böyle bir grilik ve sorumluluk almanızı beklerken siz kendinizi Neptün'ün de etkisiyle deste enerjisinden gelen hayal dünyasına kapılıp sorumluluklarınızı erteleyebilirsiniz. Böyle bir etkisi olacakmış Şubat ayının size. Peki duygularınızda neler olacakmış? İlişki alanlarınızda neler olacakmış? Bir de ona bakalım. Destek ihtiyacınız varmış. Aileden, dostlardan, arkadaşlardan bir takım sıkıntılı maddi manevi konulardan kurtulmak için yardım ve destek alacağınız bir süreç olacakmış Şubat ayının enerjileri. Peki ilk 10 gün neyle muhatap olacaksınız? Bir yıkım, daha doğrusu bitmesi gereken Ocak ayı itibariyle gündeminizde yer etmiş, teşkil etmiş ve Şubat ayının ilk 10 gününde bitmesi gereken bir yapıyı ısrarla sisteme karşı ve sisteme rağmen sürdürmeye çalışma enerjisi, bir inat enerjisi, bir sabit fikirlilik çalıştırabilirsiniz. Burada o masum duygularla, o temiz duygularla hareket ettiğiniz için bu yıkımı kabullenemiyor olabilirsiniz. Burada da bir erteleme vardı. Aslında bitmiş, yıkılması gereken ya da bitirilmesi gereken bir süreci hala uzatıp, erteleyerek sorumluluktan kaçma ihtimaliniz varmış ilk 10 günde ve bir takım yüzleşmeler yaşayacakmışsınız kalp enerjilerinde ilk 10 günde. Açıkça yapılacak konuşmalar, bir muhakeme süreci, aynı zamanda adaletle ilgili, mahkemeyle ilgili bir süreciniz varsa bununla da ilgili süreçlerin uzaması ihtimali varmış.
Bu erteleme enerjisi belki de sonuçlanmasını beklediğiniz bir davanın ertelenmesi olabilir. Burada adaletsizliğin olduğu ya da alma verme dengesinin tam kurulmadığı için bitmesi gereken bir işi, ortaklığı, ilişkiyi ısrar ve inatla, sabit fikirlilikle sürdürme ihtimaliniz var. Bu ciddi hayal kırıklığına sebep olur. Peki ikinci 10 günlük süreç, evet bir bağımlılık, yani büyük büyük kartlarla geliyor deste enerjisi. Deste daha doğrusu, yani bütün açtığımız tarot, klasik tarot destelerinin kartları büyük geldi şimdiye kadar. Burada yüzleşmeniz gereken, şurada bir yüzleşmeler ve açık konuşmalar diyorduk ya. Yüzleşmeniz gereken ve kendi güvenlik alanınızda kendinizi daha rahat, daha bildik, daha tanıdık, acı bile olsa o acıyla nasıl baş edeceğinizi bildiğiniz, defalarca içine düştüğünüz ve içine defalarca düştüğünüz için nasıl çıkacağınız konusunda da tecrübeniz olduğu o kör kuyulara yeniden ve bir kere daha kurban psikolojisiyle düşüyorsun diyor. İkinci 10 günde bu ihtimal var diyor. Aslında bitmesi gerekeni nefsani isteklerin, bağımlılıkların ve alıştığın o travmatik kurban psikolojisiyle sürdürmek için inatlaşıyorsun. Burada nefsinle yüzleş, karanlığınla yüzleş, bağımlılıklarınla yüzleş. Uğradığın manipülasyonu ya da insanlara uğrattığın manipülasyonla yüzleş diyor. Keza bu seni tüketen bir durum diyor. Bu tükenmişlik hissiyle şurada sizi için için o kemiren bağımlılıkları tüketmek üzere, bağımlılığı tüketmek üzere harekete geçmenizi söylüyor sistem. Eğer o bağımlılıkları tüketip bitirmez iseniz o sizi tüketecek noktasında net bir uyarı var. Kabuğuna çekilip terk edilme korkusundan dolayı yalnızlığı tercih edeceğiniz bir süreçmiş. İkinci 10 günlük süreç. Burada bir takım denge sıkıntıları var. Sevgili Oğlak Burcu dişiller. Bu bağımlılık korkusu, yalnız kalırım endişesi, bitmesi gerektiği halde ısrarla sürdürdüğünüz ilişki sizi bu yalnızlıktan kurtarmaz. Buraya dikkat etmek lazım. Peki son 10 gün nasıl olacakmış? Dünya düzleminde, ilahi sistemin dünyadaki maddesel formunun her türlü düzen kurulma halinin başlangıcıyla ödüllendirilecekmişsiniz. Şayet burada bu nefsi, bu bağımlılığı tüketirseniz.
Kendinizi dışarıda bırakılmış gibi bir zihin enerjisiyle sıkıştırmayın. Zira kadersel tanışmalar, karşılaşmalar, sezgilerinize güvenerek, sezgilerinizin sizi yönlendirdiği şekilde yaşadığınız her şeyin tesadüf değil de sistemin tevafuğuyla olduğuna uyandığınız an, bu başlangıcın da sizin için sistem tarafından yapıldığına uyandığınız an olacakmış. Ben aldım, kabul ettim, şifa olsun. Dilerim sizin için de dinlediğiniz anda bu şifa aktive olsun.